Hayaletten haber var mı?
Yok amirim.
Harun, sen Alp'i bul bana. Şşş! Sırıtma lan.
At lan silahını polis!
Asıl sen bırak lan gerizekalı!
Kimsin lan sen? Asıl sen kimsin lan gevşek?
Artist misin lan sen?
Ne oluyor lan?
Hangi şubedensin oğlum sen?
Cinayetten bu. Kim verdi lan sana buranın adresini? İt! Bittiniz oğlum siz. Siz var ya bittiniz.
Göreceğiz bakalım kim bitiyor. Ara lan amirini. Ara!
Neredesin lan sen?
Verdiğin adresteyim. Burada işler karışık.
Ne oldu? Alo. Hayalet.
Alo! O ya başkomiser sen misin lan?
Ne, ne dedin sen? Sen ne dedin demin sen? Sen ne dedin? Kimsin lan sen?
Lanlı lunlu konuşma, senin ecdadını sülaleni var ya.
Ulan şerefsiz! Adama ne oldu lan? Kimsin lan sen? Kimsin?
Ben var ya, istesem seni beş dakikada bitirecek adamım lan.
Senin var ya, ecdadını sülaleni s**tim lan. Kimsin lan sen?
Gör bakalım o zaman. Saatine bak.
Alo. Ne yaptınız? Silahı ayarlayamadınız mı hala? Tamam acele edin, fazla vaktim yok. Hadi.
Sen ne yaptın sanıyorsun?
Ne yapmışım ben?
Adamın Gökhan Biryol'un peşinde işi ne? Ne işi var?
E, vakayla ilgili kilit bir adamdı o.
İstihbarat peşinde. İstihbaratın eline adam mı alacaksın?
Ben nereden bileyim istihbaratın adamın peşinde olduğunu? Adı üstünde zaten istihbarat.
Büyük operasyon düzenlenmiş, adamın içine sıçmış. Sen kimsin lan Behzatçı? Kimsin lan sen?
Sen şimdi git. Bir on gün ortalarda gözükme. Ben halledeceğim her şeyi.
Aa, hayalet nerede peki?
Hayalet bizde. Merak etme sen.
Aga birkaç kadın doğum kliniğine baktım ama bir halt çıkmadı. Yarın bakmaya devam ederim.
Bir bakmayın lan. Kapatın dosyayı.